Yıl 1949. Yer İstanbul. Tarık Tahsin Üregül adıyla dünyaya geldi. İstanbul Bakırköy'de doğan bu çocuk ileride milyonların Tarık Akan'ı olacaktı. Ama o zamanlar kimse bilmiyordu. Yeşilçam'a bir direnişçi doğuyordu. Yıl 1950'ler. Yer Anadolu. Babası subaydı. Görevi gereği şehir şehir dolaşıyorlardı. Çocukluğu sürekli taşınmalarla geçti. Henüz kimse bilmiyordu. Bu sessiz çocuk bir gün koca ülkenin sesi olacaktı. Yıl 1960'lar. Yer Bakırköy, İstanbul. Denize aşıktı. Sokaklarda büyüdü. Mücadeleyi erken öğrendi. Mekanik mühendisliği okudu ama içine sinmedi. O hep başka bir yolda yürümek istedi. Kendi yolunda. 1970. İstanbul. Bir arkadaşının ısrarıyla Ses Dergisi yarışmasına katıldı. Yakışıklılığıyla dikkat çekti, birinci oldu. O andan itibaren her şey değişti. Tarık Akan doğdu. 1972-1975. Yer İstanbul. Romantik komedilerin vazgeçilmezi oldu. Yeşilçam'ın en parlak jönüydü. Emel Sayın'la Hülya Koçyiğit'le filmler arka arkaya geldi. Ama Tarık Akan'ın hikayesi sadece bu değildi. 1977 Ankara. Maden filmiyle yepyeni bir Tarık Akan doğdu. Artık işçilerin, ezilenlerin, halkın yanındaydı. Sadece yakışıklılığı değil, sözleri, duruşu, filmleriyle de mücadele ediyordu. 1978 Türkiye Sürü filmiyle halkın yarasını beyaz perdeye taşıdı. Tarık Akan artık bir oyuncu değil, bir direniş aynasıydı. Film yasaklandı ama sesi duyuldu. Susturulamayan bir oyuncu doğuyordu. 1981 İstanbul Almanya dönüşü havaalanında gözaltına alındı. 12 Eylül'ün baskıcı günleriydi. İşkence gördü. Aylarca yargılandı. Ama boyun eğmedi. Susmak yerine direnmenin adını taşıdı. 1980'ler Türkiye. Yol, Beylivan, Derman, Kanal. Tarık Akan artık sisteme karşı kamera önünde direnen bir sanatçıydı. Her filmi bir başkaldırıydı. 1987 İstanbul. Aziz Nesin'in yanında yürüdü. Baskıya karşı omuz omuza durdu. Artık sadece sanatçı değil, halktan yana açık bir direnişçiydi. Susmadı, korkmadı, konuştu. 1990'lar kameraların gerisine çekildi ama halkın içinden hiç çıkmadı. Nazım Hikmet Vakfı'nda, sivil toplantılarda, mitinglerde Tarık Akan artık halkı örgütleyen bir bilinç olmuştu. 2000'ler Yalova.
Devletten değil, halktan yanaydı. Yalova'da kendi okulunu kurdu. Sistemin ezberci düzenine karşı özgür düşünen çocuklar yetiştirmek istedi. O artık bir sanatçı değil, bir halk öğretmeniydi. 2009 Kars, Deli Deli Olma filmiyle bu kez Kars'tan ses verdi. Unutulanları, bastırılanları, sessiz kalanları anlattı. Tarık Akan yine susmadı. Sinemayla hatırlattı. 2016 İstanbul. Uzun süredir hastaydı. 16 Eylül 2016'da aramızdan ayrıldı. Ama arkasında ne sadece filmler ne de ödüller kaldı. Halkın kalbinde yer etmiş bir onur abidesi gitti. Tarık Akan.